Sevilmeyen kız. İkinci bölüm. Of. Ay siz nasıl bir kötüsünüz? Nasıl bir eziksiniz ya? <laughs> Annem doğru söylüyor valla. Annem doğru söylüyor. İğrenç kokuyorsunuz. Anne ya. Ya şeyin çok güzelmiş tacın. Bana versene onu. Ay kızım sorunu bile olmaz. Söyleme, çal istersen. Al ben de bunu takarım. Bu da güzel ama yine de sen onu hak ediyorsun. Küçük pıtırcığım. <laughs> Ben öyle demeyi seviyorum anneciğim. Ay. Geldik. Ay gelmedik ya. Anne bunlar bize laf ediyor. Lütfen anne bunlar bize laf ediyor. Ya ne lafı be? Ama abla sadece söylemek istemiş. Bilmiyorduk. Uzun yolculuk var. Uzun. Şimdi gidin. Şimdi gidin buradan. İğrenç kokulular. <laughs> Uzun yolculukmuş. <laughs> Uzun yolculukta biz ne yapabiliriz? Neyse. O kadar da çirkin değilim değil mi? Ben senden daha kötüyüm ya. Abla sen çirkin değilsin. <laughs> Gözlüğüm kırılmış. Belki biliyorsun, belki bilmiyorsun. Gerçek annemiz o değil. Gerçek annemiz o değil. Sadece bizim gerçek annemiz öldü. Ne? Bunu niye bize bana daha önceden söylememiştin? Çünkü psikolojim bozulur diye. Ah neyse. Hmm. Ben de yüzümü kapatayım. Gerçek annemi belki görebilirdim. Artık göremeyiz maalesef. Çok geç. Gerçekten bunun için geç mi? Yani önceden de olsam <laughs> olabilirdim. Ben senin kadardım. O zaman sen çok tatlıydın. O zaman e, bizim annemiz, yani bizim annemiz şu anda halamız. Şu anda bunu fark edemiyorsun. Çünkü o bizim halamız. Ne? Ben o zaman niye ona anne diyorum? Çünkü annem bizi ona bıraktı. Ölmeden önce. Ve o kötü kalpli. Ben hep seni korumaya çalışmıştım.
Gerçekten buna üzüldüm. Ah, sadece seni seviyorum. Bu gözlük senin olabilir. Bu gözlük çok güzel. <laughs> Beğenmene sevindim. <laughs> Salıncak. Aa, burada yaralı bir yaralı bir kelebek var. Kelebek. Kelebek. Hadi kelebeği incitmeden alalım. Hadi koncisi kelebek. Ah, ah. Maskem düşüyor. Aldım. Bu cici kelebeği hadi güzelce besleyelim ve onu tekrardan güzelleştirelim. Gerçekten onu yer mi yapacağız? Evet, artık burada yaşayacak. <laughs> Çok yeteneklisin. Hadi su içelim. İçti. Ama nasıl olur içti? Uçmaya başladı. La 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 la. Bu çok tatlı bir kelebek. <laughs> Bu kelebeği uçuracağım. Hadi kelebek uç. Dit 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 dit. Dit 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 dit. Aynı yere kondu. Kelebeği besledik. Ee, neyse. Dit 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 dit. Biz geldik. Ee, ay bunun tadı niye ekşi? Ay size milkshake getirdim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.